Nasıl? Uzaylılar binmiyormuş değil mi otobüse?
Feriha, ne zaman gerçekten konuşmaya başlayacaksın?
Konuşalım. Hepsi benim hatam. Onlara bu fırsatı vermeseydim böyle bir hediyem olmayacaktı. Kimse Cansu'ya turizmcinin kızı, Hande'ye tekstilcinin kızı demez. Ben kapıcı kızıyım.
Yanlış. Ben de hep birinin oğlu oldum. İmparatorun veliahtı. Unuttun mu?
Beni anlayabileceğini mi zannediyorsun?
Feriha, ben seni hep affettim ya. Defalarca affettim. Seni özlerken affettim. Sen yokken bile affettim.
Ne bu? Doğum günü hediyesi mi?
Değil. Çünkü seni her gördüğümde öfkem geri geliyor. Nefret, acı, hırs. Adına ne dersen de. Başaramıyorum, yapamıyorum. Bize yaptıklarını da, sana yaptıklarımı da silemiyorum.
Sen benim yaşadıklarımla ilgilenmiyorsun. Sen benim yaşadıklarımın sana hissettirdikleriyle ilgileniyorsun. Hadi atla bir taksiye de duraktaki arabanı almaya git.
Taksiye binmemi de arabamın olmasını da suçmuş gibi söylemesene.
Tek bir dilek.
Tek bir dilek.
İyi ki doğdun sevgilim.
Anne! Anne.
Levent Hoca'nı mı bekliyorsun?
Evet, Levent Bey'i bekliyorum.
Bey deme, sinirim bozuluyor.
Bugüne kadar bir kere bile adıyla hitap etmedim. Sen istemiyorsun diye değiştirecek değilim.
Benim ne istediğim senin için ne değiştiriyor Feriha?
Anlamıyor musun? Adam burada okulda. Kimin için burada? Kimin için burada Feriha?
Bugünün konusu bu mu? Bunu mu konuşacağız yani?
Söyleyene bak. Sen benimle neyi konuştun ki?
Niye konuşayım ki ben seninle? Aa, eve niye haciz gelmedi hala? Ben seni kullandım. Sınıf atlamak için. Seni kandırdım. Niye hala haciz gelmedi? Ne bekliyorsun ki?
Feriha üstüme gelme.
Neden? Gelsem ne olur? Daha fazla ne yapacaksın?
Yine o gece değil mi? Feriha o gecenin tek mimarı ben değilim ki.
İçini rahatlatmaya çalışıyorsun. İğrenç.
Okula seninle konuşmaya geldim ama karşıma o herif çıktı. Konuşamadım. Şimdi sen beni dinleyeceksin, ben de seni dinleyeceğim Feriha.
Neden dinliyorum ben seni? Sen şimdi istiyorsun, şimdi hazırsın diye mi?
Artık susamazsın.
Yok ya. Ben sana defalarca anlatmaya çalıştım. Bir kere bile dinlemedin. Şimdi ben de seni dinlemiyorum.
Senin beni zorlaman lazımdı konuşmam için, dinlemem için.
Beni defalarca kapı dışarı ettin be. Ağzımdan çıkan tek kelimeye bile inanmıyordun. Ne anlatabilirdim ki ben sana? Bana inanıyor musun Emir? İnanmıyorsun. Ben de sana hiçbir şey anlatmıyorum.
Dinleyeceksin Feriha ve konuşacaksın.
Bu ne be? Konuş Feriha, dinle Feriha, ağla Feriha. Hadi bayıl bir de Feriha. Ben istediğim her şeyi yaparım. Yap be. Ne yaparsan yap.
Ha, güzel. Arkanı dön git.
Levent Hoca'na konuş. Bana değil. Proje kazığını atan ben değilim.
Ben projeden bahsetmiyorum.
Hadi ya. Neden bahsediyorsun? Bugün tek derdin proje değil mi?
Ya beni öptün. Sonra gittin.
Evet. İlk defa itmeni beklemedim, kendim gittim.
İyi. Şov yaptığını inkar etmiyorsun en azından.
Al işte. Sen de beni iteceğini inkar etmiyorsun.
Söyleyeceğin tek şey bu mu?
Sen bana ne sordun? Ne söyledin? Proje olayı dışında.
Bak projeden başka... Pardon, Levent Bey'den başka konumuz yokmuş.